Evet efendim, yayınımıza ekonomist Volkan Korkmazer'le devam ediyoruz. Hoş geldiniz Volkan Bey.
Hoş bulduk Kübra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Bu sabah itibariyle biliyorsunuz ki saat 10'da enflasyon, Kasım ayı enflasyon verileri açıklandı ve 14.3 olarak gerçekleşti yıllık bazda. Bu ilerleyen süreçte şu an en yüksek seviyesine de ulaşmış 2019 Ağustos'tan bu yana. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
%14.03 tüketici üretici fiyatları endeksi yüksek, doğru. Zaten son Ağustos 2018'den bugüne Merkez Bankası sürekli olarak reel anlamda reel fonlama maliyetini negatif seviyesinde politikasını tutuyordu. Ne demek bu? Yani enflasyonun altında, enflasyon oranlarının altında fonlama faizi ile bankalar arası piyasayı fonluyordu. Açık piyasa işlemleri aracılığıyla. Kasım 2020 dönemi tüketici üretim fiyatları endeksi %14.03 geldi. Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti ise %14.99 geldi. Şimdi bu ilk defa yaklaşık Ağustos 2018'den bugüne yaklaşık 2 yıldır Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın uyguladığı reel negatif faiz programını bitirdiği anlamına geliyor. Bundan sonraki dönemde de Merkez Bankası'nın enflasyon verilerini takip ederek enflasyon fiyatlarının üzerinde minimum 100 puan üzerinde bir fonlama maliyetini, ortalama fonlama maliyetini takip etmesi beklenen bir konu artık. Şimdi üretici fiyatları endeksi %23.11 geldi Kasım ayında. Tüketici fiyatları endeksi %14.03 geldi. Şu üfe ve tüfe arasındaki makas ne kadar büyükse çekirdek enflasyon ve tüfenin bundan sonraki dönemde minimum 6 ay boyunca yüksek çıkması beklenmektedir. Bu nedenle Aralık 2020'de Merkez Bankası'nın minimum 100 puan veya 200 puan yine bir faiz artırımı gündeme gelebilir. Hatta yani benim görüşüm, eğer Merkez Bankası şahin bir politika takip ederse şu andaki üretici fiyatları endeksi faiz oranı dediğimiz faiz oranına yakın bir faiz oranını tercih edebilir. Yıl sonuna doğru da özel sektörde, bankalarda mevduat faizlerini de %19 ve %20 seviyelerine yakın görebiliriz. Yani şu anda zaten baktığımız zaman tüm bankaların uyguladıkları faiz oranları, repo faiz oranları %15'ler ve üzerinde. Mevduat faizlerini de önümüzdeki birkaç gün içerisinde daha yüksek rakamlara doğru ilerlediğini görebiliriz. Yani şu anda repo faiz oranları %15.37 seviyesinde, haftalık repo %15.50, Aylık repo ise %15.87, yaklaşık olarak %16'ya yaklaşmış durumda. Şimdi döviz fiyatlarına bakarsak şu anda piyasalarda şöyle ifade edeyim size. Dolar TL 7.8391 seviyesinde, Euro TL 9.4980 seviyesinde. Şimdi burada en önemli konular paritesi. Euro dolar paritesi pazartesi günü 1.19 seviyelerindeyken şu anda 1.2106 seviyesinde. Bu ne anlama geliyor? Uluslararası piyasalarda dolar euro karşısında değer kaybediyor. Yani dolar uluslararası piyasalardaki değerinde bir zayıflama var. Bunun en önemli sebebi nedir? Pazartesi günü Biden yeni ekonomi ekibiyle birlikte bir toplantı yaptı. Toplantı Delaware'de gerçekleşti. Delaware'de gerçekleşen toplantıda eski Fed Başkanı Janet Yellen'in ekonomiden sorumlu Hazine Bakanı olarak açıklanacağı veyahut işte oylanacağı, senatoya sunulacağı ifade edildi Biden kabinesinde. Şimdi burada ekonomi paketiyle ilgili Biden ve ekibinin ciddi bir şekilde Covid-19 dönemi resesyonu ortadan kaldırmaya yönelik ciddi bir hamle yapmaları bekleniyor. Zaten başkanın ilk 100 günlük programının büyük ağırlıklı olarak tüm Amerikan vatandaşını korumaya ve kurtarmaya yönelik bir programa yoğunlaşması bekleniyor. Bu hareket ve bu pazartesi günü Janet Yellen'in açıklamaları ve Biden ekibinin, ekonomi ekibinin piyasaya tanıtılması piyasaya da olumlu etki yaptı. Nasıl bir olumlu etki yaptı? Zaten mevcutta Trump ve ekibinin yani mevcut onaylanması gereken teşvik paketini bir anda durdurmaları dolar sepetinin yükselmesine sebep olmuştu. Demokratlar yeni bir teşvik paketi sundular senatoya ve arkasından Biden'ın yeni ekibinin tanıtımı ve güçlü bir teşvik paketiyle geleceklerini açıklaması uluslararası piyasalarda dolar sepetinin zayıflamasına, altın fiyatlarının tekrar yükselmesine sebep oldu. Pazartesi günü itibariyle 1780 dolar seviyesine düşen ons fiyatları bugün şu anda 1840 dolar ons seviyesinde. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bundan sonraki dönemde altın fiyatlarında özellikle ons fiyatlarını piyasada vatandaşlarımızın da takip etmesi gereken bir konu. Ons fiyatlarının bu teşvik paketini ve büyüklüğünü takip ederek yükseleceğini öngörebiliriz. Ama teşvik paketi ne kadar büyük olursa o kadar sert bir yükselme olur.
Teşvik paketi ne kadar küçük olursa o kadar küçük bir yükselme olur. Bu şekilde ifade edebiliriz Kübra Hanım.
Peki efendim, Avrupa Birliği Dış Politika Şefinin bir açıklaması oldu. Joseph'in Türkiye ile ilişkilerde kritik bir döneme girildiğini söyleyerek liderlerin daha fazla yaptırım getirip getirmeyeceğini karar vermeleri gerekiyor dedi. Bu açıklamayı nasıl yorumlayabiliriz?
Evet, aslında şöyle bir pozisyon var. Yani Biden ve ekibi önemli birincisi. İlk 100 günleri önemli. Çünkü Biden Türkiye ile ilgili açıklamaları vardı, siyasi açıklamaları vardı. Bu açıklamalar negatif pozisyonlanmıştı. Şimdi Avrupa Birliği ekibi yine en son bu gemi durdurma, Libya'ya giden gemi durdurma konusu ve akabinde yani yaptırımlar, yani sanctions dediğimiz yaptırımlar konusunda Avrupa Birliği tarafından gündeme getirilmesi olası. Bunu ne zaman çantadan çıkartacakları, ne zaman baskı yapacakları belirsiz. Yani şu anda yıl sonu olması, Covid-19 resesyonu takip edilen bir dönemde Avrupa Birliği'nin tutup Türkiye'ye yaptırımlar için uğraşma ihtimali ciddi bir şekilde zayıf. Neden? Çünkü zaten yani Avrupa Birliği tarafında resesyon tüm ülkeleri ciddi bir şekilde zorluyor. Tedarik zincirleri sıkıntıya girmiş durumda. Bu tedarik zincirleri sıkıntıya girmiş durumdayken ekonomileri ciddi bir şekilde dip yapmış olan ülkelerin tutup kendi en önemli tedarikçileri olan Türkiye'ye böyle bir coğrafyada yani yeni yaptırımlar, özellikle ekonomik yaptırımlar yapmasını ben beklemiyorum. Bunun dışında sadece siyasi söylemler olabilir. Yani o siyasi söylemlerin de Türkiye ekonomisine yansıyacak büyük negatif bir etkisi olacağını tahmin etmiyorum Kübra Hanım.
Peki efendim, Avrupa Merkez Bankası Denetim Kurulu Başkanı'nın bir açıklaması oldu. Temettüye yeşil ışık yaktı da diyebiliriz. Kısıtlamalar kalkabilir mi bu süreçte, bu açıklamadan sonra?
Temettüye yeşil ışık yakılması aslında şu anlama geliyor. Bankalar yani ciddi bir şekilde zayıfladı. Bu resesyon döneminde bankaların sorunlu kredileri, NPL dediğimiz sorunlu krediler seviyesinde %4'lerden %8'lere doğru bir ilerleme oldu Avrupa Birliği ortalamasında. Böyle bir dönemde hani öz sermaye yeterlik rasyolarının sıkıntıya girmemesi için temettülerin yasaklanmıştı. Temettü dağıtılmaları yasaklanmıştı. Karlarını öz sermaye içerisinde tutmaları isteniyordu bankaların. Fakat hani artık 2020 ve 2021'de temettü dağıtılacaklarını dağıtılabileceğine dair bir uyarı geldi. Yani tekrar bu eski yaptırımlar, bankalarla ilgili son sıkı politikaların azaltılabileceği anlamına geliyor. Tabii buradaki amaç şu, aslında ECB, Avrupa Birliği Merkez Bankası Çok fazla fon dağıttı. Yani bankaların tahvillerini satın aldı, kötü varlıklarını satın aldı, bankalara ciddi bir şekilde öz sermaye enjeksiyonu yaptı. Burada bankaların neredeyse hisse senetlerini, yani bankalara ortak olmuş gibi davranmaya başladı ECB. Bu ECB'nin hani temettü anlamında, temettü dağıtım anlamında yeşil ışık yakması olumlu bir gelişme. Neden? Çünkü bankaların o %8'e yakın varlıklarını yönetebildikleri anlamına geliyor. Bu varlıkların son teşviklerle birlikte yüzdürüldüğü ve ötelendiğini söyleyebiliriz. Yani kredilerin yüzdürülmesi ve ötelenmesi, sorunların ötelenmesi ne anlama geliyor? Hani karşınızda büyük bir kriz var. Bu krizi ne yapıyorsunuz? Biraz daha para harcıyorsunuz. Vadesini öteliyorsunuz. Ne kadar ötelediniz? 18 ay. Yani para dağıttığınız, her dağıttığınız parada krizi bir 12 ay ya da 18 ay öteliyorsunuz. Ama 12 ay, 18 ay sonra daha büyük bir problemle karşılaşma ihtimaliniz var. Bu arada kendinizi ne kadar çok toparlayıp hazırlık yaptıysanız o kadar az hasarla atlatıyorsunuz. Yani bu ne kadar çok teşvik ileride 12 ay ya da 18 ay sonrası daha büyük problemler anlamına geliyor. Yani bunları yönetebilmek para piyasaları için önemli.
Peki efendim, altında önemli bir açıklama oldu. Türkiye Merkez Bankası'ndan bir altınla ilgili bir açıklama geldi. Bunun sonunda ise altın artık Ekim sonundan itibaren de rekordan rekora koşuyor. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası son 2 yıldır, 3 yıldır hatta sürekli altın satın alıyor. Hem yerli üreticilerden hem de yurt dışından ithal ediyor idi. Bunu durdurduğunu açıkladı. Sebep ne? Çünkü uluslararası piyasalarda tüm büyük merkez bankaları, Rusya Merkez Bankası, Kazakistan Merkez Bankası, Hindistan Merkez Bankası, Çin Merkez Bankası, hani bunların hepsini tek tek sayarsak sürekli son 3 yıldır altın topluyorlardı. Sebep ne? Uluslararası piyasalarda bu Covid-19 salgını çıkmadan önce bir çeşit uluslararası ticaret savaşı endişeleri ve diğer böyle karşılıklı itiş kakışlar yüzünden endişeler vardı. Ülkeler kendi varlıklarını, kendi para birimlerini koruyabilmek için ve kendilerini satın alma güçlerinin yok olmasını engellemek için altın ile hedge etmeye çalışıyorlardı. Zaten yani uluslararası risk yönetimi firmaları, yani hedge firmaları, risk hedge eden firmaların portföylerinde minimum %10 ile %30 arasında altın portföyü olur. Altını nasıl kullanırlar? Altın karşılığında kredi, dolar kredisi veya euro kredisi alarak o Yönetirler. Piyasalar büyük krizlere girdiği zaman zaten altın yaklaşık olarak iki katına yükselir ki altın 800 dolardı onsu, bugün 1800 dolar. Şimdi 5 yıl önce 800 dolardan altın toplayıp altın kredisi kullanarak dolar, euro kredisi alarak piyasayı fonlayan bir merkez bankası şu anda 800 dolar bölü onsa verdiği teminatı 1800 dolar. Yani teminatının iki katı şu anda kaynağı var demektir. Ve kredisinin yarısı, kredisini de tamamen altından elde ettiği karla kapatmış ve kendisini hedge etmiş anlamına geliyor. 5 yıl önce bu hareketi yapan bir merkez bankası bugün kullandığı kredileri altın karşılığı sıradan 5 yıl önce topladığı altın kadar öz anlamına geliyor. Yani altın toplayan merkez bankalarının 5 yıl önce başlayan bu merkez bankalarının hepsinin çok ciddi karlı operasyonlar yaptığı, açık piyasa işlemlerinde ciddi kaynaklar yaratabildikleri anlamına geliyor. Bundan sonraki dönemde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bu altın alımlarını yerli üreticilerden durdurduğuna dair bir ilan bu. Yurt dışından almaya devam edecek mi? Bilançosunu takip ederek görmemizde fayda var.
Peki efendim, bir Fitch'in bir açıklaması, uyarısı olmuştu. Şu döviz likiteleriyle ilgili bankalar döviz likitesinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na bağımlı hale geliyor demişti. Siz neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki zaten şu anda 228 milyar dolara yakın bir özel Türkiye'deki bankalarda yurt içi yerleşiklerin mevduatı var.
Hı hı.
Bu mevduat uzun zamandır büyüyerek geliyor. 190 milyar dolardı 2 yıl önce, şu anda 228 milyar dolar, 230 milyar dolara doğru ilerliyor. İlaveten Türkiye Cumhuriyeti'nde kayıt dışı ve kayıt altında olan yastık altı ve bankalarda olan toplam altının da 4000 tona yakın olduğu tahmin edilmektedir ki dünyadaki en büyük 3. altın rezervi aslında Türkiye'dedir. Yani Türkiye'de ve vatandaştandır olduğu tahmin edilmektedir. Şimdi buradan baktığımız zaman Türkiye'de yaklaşık olarak halkın elinde 550 milyar dolara yakın öz kaynak var.
Hı hı.
Ve Türkiye uzun zamandır, yani şimdi son 100 yıldır baktığımız zaman ekonomik anlamda 5 yılda bir veya 8 yılda veya 10 yılda bir aralıklarla devalüasyon yaşayan, döviz krizleri yaşayan bir ülke olması nedeniyle vatandaşımızın bir bilinç altında dövizde kal, altında kal bir alışkanlığı var. Bunu değiştirebilmenin tek yolu Merkez Bankası'nın ve hükümetin elinde çok güçlü bir şekilde piyasaya karşı çok güçlü durabilmeleri önemlidir. Sağlam durabilmeleri önemlidir. Yani bu kaynakların dövize bağlı bir Merkez Bankası'nın olması 2 yıl önce Nobel ödüllü ünlü ekonomist Steve Hanke'nin Türkiye için, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası için bir açıklaması vardı. TL altına dayalı hale getirilirse TL'nin dünyada, uluslararası piyasalarda değer kaybının önüne geçilebilir. Ancak TL kendisini bu şekilde convertible, dünyada dolar gibi, euro gibi bir hale getirebilir bir yorumu vardı Steve Hanke'nin. Yani olabilir, doğru, haklı olabilir. Değerlendirmek lazım, analiz etmek lazım. Hani o artısına, eksisine bakmak lazım. Devletimiz zaten buna bakıyordur. Hani uzun zamandır da son 5 yıldır da sürekli altın depoluyor olması bence ileriye dönük böyle bir plan olduğu anlamına da gelir. Çünkü Borsa İstanbul'da şimdiye kadar dünyada hiç olmayan bir uygulama yapıldı. Program açıklandı. BİGA nedir? 1 gram altın. Yani Borsa İstanbul nezdinde gidip BİGA alabiliyorsunuz. Borsa İstanbul'un kontrolünde ve Borsa İstanbul'un ne diyebiliriz ona güvencesi altında siz 1 gram altın alıp hesaplarınızda saklayabiliyorsunuz.
Peki efendim, bir de Türkiye İmalat Sektör Satın Alma Yöneticileri Endeksi rakamları açıklandı. Kasım'da %51.4 olmuş. Bu verileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Duyamadım Kübra Hanım.
Kasım ayında Türkiye İmalat Sektörü'nün satın alma yöneticileri endeksi açıklandı. %51.4 oldu. Bu rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Yani zaten baktığınız zaman %23.11 üretici fiyatları endeksi, enflasyon rakamları çok önemli bir konu. Neden? Çünkü üretici fiyatları endeksi yüksek olduğu müddetçe TÜFE sürekli önümüzdeki 6 ay boyunca yüksek gelecek demektir. Yani satın alma yöneticilerinin endeksinin de %51 çıkması normal. Yani bu piyasada önemli olarak kendilerini önümüzdeki döneme karşı ham madde ve yarım ham konusunda hedge etme isteğinde olduklarını gösterir.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum. Hoşçakalın.
Evet efendim, Volkan Korkmazer, ekonomist Volkan Korkmazer hem dünya hem de iç gündemi, ekonomide yaşanan son gelişmeleri ayrıntılarıyla özetledi. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bugünlük programımızı burada noktalayalım efendim. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.
Ziraat Bankası sundu.